Hocam şimdi on iki şehidimiz var. E, tabii ki bu on iki şehidin olmasının devamında e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir bildiri e, imzalandı. E, dört parti imza attı, iki parti imza atmadı. Cumhuriyet Halk Partisi ile DEM Partisi ve tartışmalar başladı. E, Cumhuriyet Halk Partisi, yani DEM Parti'yi bir kenara koyuyoruz artık.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi buna imza atmalı mıydı yoksa ayrıca bir bildiri e, yayınladı? Yani e, yeni bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir bakış açısı mı var? Bildiride imzası olmalı mıydı, olmamalı mıydı? Buradan başlayalım.
Evet, e, bu bildiri aslında bu tip e, konular, milli konular siyasi konularla karıştırılmamalı. Yani şu anda e, milli hassasiyet gösterilmesi gereken bir noktadayız. E, bu o bölgedeki Türkiye'ye yönelik olarak Türkiye'nin üslerine, Türkiye'nin sınırlarına, Türkiye'nin e, bütünlüğüne bir saldırı söz konusu olduğunda meclisteki partiler Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni temsil etmektedir, halkı temsil etmektedir, bu milleti temsil etmektedir.
Doğru.
Yani burada milli bir duruş gerekir. Oradaki bütün partilerin, DEM Parti'nin bile buna imza atmasını e, beklerdik yani. Böyle bir şey olmamalıydı. E, ama tabii e, siyasi siyasiler e, kendilerini eğer örgütlü yapılarla, ülkeyi, bütünlüğü kasteden örgütlü yapılarla mesafe koyamıyorsa orada bir takım sıkıntılar var demektir. DEM Parti bunu en çok yaşayan partilerden birisi zaten.
Evet.
Ama C H P'den ben bunu beklemezdim.